Biz e, makine teknolojisi alanı olarak üç dalda eğitim veriyoruz. Bu öğrencilerimizin çoğu, hemen hemen hepsi sanayide çalışan öğrencilerimiz eğitim aldıktan sonra. E, buraya gelen öğrencilerimiz bilinçli bir şekilde geliyor bizim okulumuzda, bu alanımıza. Çünkü bilinçli olmalarının nedeni çok çalışkan olmaları, e, makine sektörüne ilgi duymaları. E, onun için de e, bizim alanımızı tercih ediyorlar. Bizim stajyer gönderdiğimiz bir firmaydı. E, ilişkilerimiz vardı. Bu firmanın da yaptığı işleri e, her gittiğimizde firma ziyaretinde gör, görüyorduk zaten. E, biz e, döner sermaye kapsamına girdikten sonra bu tip işlerin bizim okulumuzda da yapılabileceğini öngörmüştük. Firmayla da ikili iletişimimiz iyi olduğu için firmaya danıştık. Dedik ki yapılabilecek parçalarınız varsa biz talibiz, biz yapabiliriz okulumuzda. Çünkü nihayetinde siz ihracat yapıyorsunuz, hassas ürünler yapıyorsunuz. Eğer bu hassas ürünleri okulumuzdaki öğrencilerimiz yaparsa sanayiye iyi birer eleman yetiştirmiş oluruz diye söyledik. Onlar da kabul ettiler ve bu şekilde ikili işbirliğini yapmış olduk. İlk parti üretimimizi verdik. Ee, iki ay öncesinde başladık bu işe. Şu anda e, önümüzdeki süreçte siparişe göre iş yaptıkları için bize sipariş geldikçe biz de onlara diyoruz ki e, yapılacak işleri bize gönderin, biz de e, siparişlerinizi yetiştirelim diye. O şekilde devam ediyoruz şu anda.
Döner sermayeden gelen işlerle daha çok uğraşıyoruz.
E, bunun sebebi de öğretmenlerim ve tabii bizimle beraber yaptığımız için daha hızlı gelişme ve daha iyi bir deneyim sunmaktı bizlere ve biz de bu sayede daha hızlı deneyim sahibi olup bu sayede işlerimizi geliştiriyoruz. Hem aynı zamanda e, harçlığımız da çıkmış oluyor. E, bu sayede hem biz kalkınıyoruz hem de yaptığımız işlerle Türkiye'mizin ihracatına destek veriyoruz. Öncelikle e, Türkiye'mizin ekonomisine bir katkıda bulunmak bence her Türk gencini mutlu eder. Ve bu sayede biz e, ya iş olanaklarını da aslında görmüş oluyoruz. Hani bu sayede hem bir şevkimiz de artıyor, yurt dışına neticede destek veriyoruz. Ya yurt dışına şu şekilde hani ihracat yaparak destek veriyoruz ve bu şekilde hani bir insanın milliyet duygusu okşanır ya, bu şekilde değerlendiği için ki kaldı ki e, ben bunu sadece bizim okul için değil, genel olarak Türkiye'deki o diğer meslek liselerinde de görmek isterim. Çünkü bu gerçekten büyük bir avantaj hem tecrübe açısından hem de ekonomik kalkınma olarak da. Bu şekilde gayet iyi gidiyor.
Şimdi bizim okulumuz Bursa'da üçüncü meslek lisesi, yani eski tarihi bir okulumuz. Bu zamana kadar birçok çalışmalar, başarılı çalışmalar yaptı. Fakat son yıllarda biliyorsunuz mesleki ve teknik eğitimin önemi için farklı bir çaba içerisindeyiz hep beraber. Bakanlığımızın, il müdürlüğümüzün, ilçe müdürlüğümüzün desteğiyle de bu konuda mesleki ve teknik eğitimin görünürlüğünü biraz daha artırmak istiyoruz. Şu an bakanlığımızın hedefleri doğrultusunda döner sermaye çalışmalarına hız kazandırdık. Okulumuzda da bu çalışmaları nasıl yapabiliriz şeklinde e, araştırmaları yaptıktan sonra her alanımızı sektörlerle işbirliği ve protokoller imzalayarak sektörle tanıştırmaya başladık. Bu tanışıklığın ilk meyvelerini makine alanımızda, şu anda içinde bulunduğumuz makine alanımızda e, sağladık. Ve sanayimizle birlikte şu anda onların ürettiği makinalara bazı yedek parçaların okulumuz atölyelerinde döner sermaye çalışmaları kapsamında öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle üretme noktasında hareket ediyoruz ve ilk ürünlerimizi de ürettik. Daha sonra yaptığımız görüşmelerde bu ürettiğimiz parçaların kullanıldığı makinaların yurt dışında da yaklaşık yirmi küsur, yirmi yedi ülkeye ihraç edildiğini duyduk. Bu da bizi ekstra mutlu etmiş oldu. Ve bu şekilde yine işbirliklerimizi geliştirerek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Mesleki eğitim artık ülkemizin çok önemli bir stratejik hedefi ve biz şunu artık motto olarak tüm mesleki eğitimde kullanıyoruz. Güçlü Türkiye için güçlü mesleki eğitim diyoruz. Ve tüm öğrencilerimizi okullarımıza bekliyoruz.